Hadi oğlum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bak hadi be. Tavşan yapamayacaklar. Erdal şimdi içinden ne diyor biliyor musun?
Yapar yapar.
Tavşan.
Şimdi şu anda yatan bir tane tavşanı gördük. Fakat avcılık e, kariyerimize uymadığı için ne yatarken atıyoruz ne de bu tavşanı kaldırınca atacağız. Akın arkadaşımız buna böyle karar verdi. Ben de kendisini destekledim.
Erdal Bey'e bize uyduğu için teşekkür ederim.
Köpeklerimiz, teşekkür ederiz. Köpeklerimiz aranıyor aranıyor ama biraz acemiliğinden dolayı henüz daha tavşanı tam çıkaramıyor. Çok güzel bir tavşan. Kibar kibar duruyor yazık. Angel burada. Angel burada. Hani? Hani? Arkanda Angel. Hadi kızım.
Evet, çağırıyorum. Hadi oğlum. Hadi bak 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 bak. Hadi bak. Bak bak bak.
Tut! Tut!
<laughs> Hadi lan buna kıyıyor zaten o kadar. İnsan böyle yerdeyken gördü mü? Bak bak.